Bugün ne yapıyoruz?
Oyun oynuyoruz.
Gelsin mi oyun?
Gelsin.
O zaman şöyle yapıyoruz. İkişerli oyunu zaten oynarken de anlatırız. İkişerli grup yapıyoruz. İki iki oynuyorsunuz. Kazananlar eşleşiyor her zamanki gibi.
Tamam.
O zaman oyuna geçiyoruz. Küçükten büyüğe doğru eşleştirme yapıyoruz. En küçüğümüz
Melek. Melek. Melek.
aslında Asel. Bak Asel geldi. Asel.
Melek.
Merhaba.
Asel merhaba.
Oo. <laughs> Yok.
Alkış yap. Alkış yap.
O böyle bizim konuk misafirimiz. Aferin.
Gelip gidecek, gelip gidecek.
Aynen. En küçüğümüz kim? Serhan, Melek. İkinizsiniz değil mi?
Evet. Evet.
Tamam, sizi alıyoruz.
Böyle.
Şöyle taş kağıt makasla başlayın.
Serhat.
Serhan kazandı. Oyunumuz şu şekilde. Ee, şu çarkı çevirip de başlıyorsunuz. Çevir. Hem oynayalım hem anlatalım. Hangi şekil gelirse o platformu onu koyuyorsunuz.
Aha Melek. Yine çevir çıktı.
Tekrar çevir çıktı. Mel- şey Serhan çevir.
Tekrar çevir çıktı. Pas gelsin, pas gelsin. Ne?
Ya şimdi var ya bunu işte o zor. Bence onu tekrar çevir. Onunla başlamıyor çünkü o oyun.
Tamam. Ya. Tamam. Tamam. Bu kolay.
Evet başla. Evet bu şekilde. Se- Melek sıra sende. Sen çevir.
Tamam Melek. Hangisi? Melek sana şu çıktı.
O.
Şu şeye dokunmayın yalnız bak.
O değil, o değil. O çıktı. O çıktı.
Bakayım o o.
O çıktı.
Evet o.
O bu değil mi?
Hayır o.
Melek biraz geriye mi yapsaydın? Biraz geriye. Melek sen söyleme.
Tamam tamam.
Melek gitti.
Bitti
Melek Melek.
O şekilde değil Melek, öyle değil.
Öyle değil. Öyle. Ne?
bir iki üç. bir iki üç. Tamam başlıyoruz. Çevir.
Hayır. Ben abimi Tamam otur izle onları.
Yeah!
Düştü. Kazanan Kerim. Şimdi sırada kim var?
Kim?
Furkan'dan Fulya var. Buyurun ikizler, sizi alalım.
Taş, kağıt, makas. Yani.
Başla Furkan. Onu biraz ortaya alsaydın ya. Neyse.
Sonraki oyunumuz da ve hangisi istediği şeyi.
İstediğin an.
Sarı tarafa denk gelmiş o.
Hocam bunlar niye burası? İstediğini
İstediğin bir parçayı takıyorsun.
buraya koyarsa bence onu. Lan söyleme.
Aa! Şimdi sırada Hira ve Kerem. Buyurun. Taş kağıt makas.
Kazanan Kerem.
Kerem.
Kerem. Hadi Kerem.
Kazananları karşımızda.
Mesela ben. Mesela ben.
Mesela Kerim, mesela Serhan, mesela Kerem. Şimdi sizleri eşleştireceğim. Nasıl yapalım? Şimdi az önce küçükten büyüğe yaptık. Şimdi büyükten küçüğe yapalım. Kerem'le Furkan. Buyurun.
Kerem ve Furkan.
Taş, kağıt, makas.
Kerem ve Furkan.
Başla. Sıra diğerlerine gelin. Gelin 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 hemen. Taş, kağıt, makas.
Ben burada Kerem'i tutuyorum.
Bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Tamam, başla Serhan.
Çevirsene.
Oyunumuz bitti mi?
Evet.
Kazanan kim?
Ben.
Alkış. Güzel miydi?
Evet.
Zor muydu?
Hayır. Zor değildi ama ben gittim.
Ama e- stratejik hatalar yaptınız. O yüzden kaybettiniz.
Ben kazanacağımı sandım şey.
Kaybedemediniz.
Orada
Farklı, farklı bir yere koysaydım devam ederdi oyun.
orada yanlış yanlış yere koydum.
Şimdi o oyunu bana doğru gönderin.
Ben koyacağım. Oyun gelsin.
Yerinize geçin. Oyun gelsin mi?
Gelsin.
Böyle Survivor gibi. Göndereyim mi? <laughs> Göndereyim mi?
Evet. Evet.
Göndereyim mi?
Evet.